Sakla Beni dizisinin yeni bölümünde maalesef İncila ile Kadir bir yola giriyor. Kadir psikopat ve takık bir karakter ve bundan sonra dizide hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yeni bölümde Mete, İncila ile Kadir'i ayırmak için çeşitli hamleler yapacak olsa da düğün gününün alınması bekleniyor. İncila yeni bölümde hamile olduğunun haberini alacak. Bu gelişme Mete'yi ona karşı biraz daha hassas kılacak ve Kadir'i devre dışı bırakmak için tüm yolları deneyecek. Kadir karakterine hayat veren Baran Bölükbaşı dizideki tansiyonu yükseltirken heyecan dozajını resmen arttırdı. İncila'nın babasını kesin olarak öldü biliyoruz. Fakat annesiyle ilgili bir detay yok. Onun da hikayesi işlenecek. Hatta diziye gelecek. Evet arkadaşlar, analizimiz bu kadardı. Yeni analizlerde görüşmek üzere.